Merhaba arkadaşlar. Biz geçen derste to be verb'ları anladık. I am, you are, she is, he is, it is. Bunları birlikte öğrendik. Bu videoda sizden bir sınav alacağım. Bakalım ne öğrenmişsiniz. We have an exam. Şimdi cümle bu. <clears throat> Hello Jennifer. How şurası dolu yapın. Ya bu videonun altında bana yazın. Şurada ne yazılır? Doğru olduğu olmadığını size söyleyeceğim. Ve bu derste de cevabı size söylemeyeceğim. Gelen videoda, bir dahaki videoda size söyleyeceğim. Cevabı doğru mu değil mi? Şimdi sadece soruları siz kendinize yazın. Cevapları da sonra bana yazacaksınız. Bu videonun altında bana cevapları yazın. Bakalım kim öğrenmiş, kim öğrenmemiş. İkinci cümle. Fine. Burada to be verb ne gelecek? Size öğretmiştim. Fine. <clears throat> Sorry. Sorry. Kendinize tanıttığınız zaman hangi to be verb'ı kullanacaksınız acaba? Sonra nice to meet you. Nice to meet you. Burada ne gelecekti? Conversation'da konuştuk bunu. Burada to be verb, son cümlede to be verb ne geliyor? <clears throat> Başka bir soru. Bu to be verb'ları anladığınız zaman İngilizce sizin için daha kolay olacak. O yüzden bu to be fiilleri çok çalışın.
Başka bir cümle. In my math class. In my math class. To be verb burada ne gelecek? <clears throat> Evet. Şimdiki bu sorular yeterli. Bunlarını cevaplarını bana yazın. Gelen videoda doğru olduğu olmadığını size söyleyeceğim. <clears throat> Evet arkadaşlar, biz to be verb'ları anladık. Kendimize nasıl tanıtacağız bunları anladık. Bir conversation nasıl yapılır bunları anladık. Şimdi biz numaraları öğrenmeye geçiyoruz. İlk numara one, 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 two, two, three, three, th, th, four, four, five, five, six, six, one, one, two, two, three, four, five, six, six, seven, seven, eight, eight, Nine. Nine and 10. 10. Evet. Bir, one. İki, two. Üç, three. Dört, four. Beş, five. Altı, six. Yedi, seven. Sekiz, eight. Dokuz, nine. 10, 10. Şimdi soru burada. Birden anladık. Ama sıfır ne olacak? Sıfır. Sıfır. Zero. Zero. Zero ya da O. O. Zero. O da diyebilirsiniz. İkisi de olur. Sıfır. Zero, O, ikisi de sıfır oluyor. Şimdi birlikte, yani ben söyledikten sonra siz de benden sonra tekrar söyleyin. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10 ve zero or O. Evet arkadaşlar. Bu derste bunları anladık ve bir sınav vardı. Gelen videoda bu sınavı size cevap vereceğim. Ama öncelikle siz de bana cevaplarını bu videonun altına yazın. Ben kaldığınız için teşekkür ederim. Görüşürüz.